Devam ediyor. Salih Keçeci aramızda. Günaydın abi, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk. Günaydın güzel insanlar.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Oo!
Sefa da getirdim, selam da getirdim sana.
Salih'im. Ha, selam da var.
Kimden biliyor musun?
Kimden?
Evrim Kırmızıtaş.
Oo, çok iyi tanırım dermişim. O kimdi?
<laughs> O kim biliyor musun? O kim
Burada konuşalım.
Demet Akalın.
biliyor musun? Demet Akalın'ın emlakçısı.
Emlakçısı.
Şimdi geçen ben de izledim programı. Demet Akalın'ın satın aldığı evi satan emlakçı hanımefendi.
Burada konusu vardı.
Siz de konuşmuştunuz masada, gayet güzel.
Havuz başında bir pozları vardı.
Aynen, aynen. O hanımefendi gerçekten İstanbul'un değil Türkiye'nin en meşhur emlakçılarından biri.
En meşhuru benim ortağımdır, Rodi. Sonra gelir o.
Rodi'nin cirosu kaç?
Onu söylersem burada sıkıntı olur. O kurnazdır.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Evrim
Gerçekten o mu vermiş Demet'e?
o. Ha, verdiği ev de neresi biliyor musun?
Ha. Neresi?
Erdal Acar, Emel Yıldırım evliyken oturdukları Acarkent'teki villa.
Oo, ona Erdal kendine özel yapmıştı.
Ha, kendi evleri.
Ben biliyorum.
İşte o evi, evet. Girişte sağda bir evi vardı.
Eyvallah.
O yüksek tavanlar falan sıra dışı çünkü.
Evet, evet, evet.
Tabii Erdal kendine yapmıştı onu.
Muhteşem. Evet.
Şimdi
O ev, hanımefendi aslında yabancı bir emlak şirketinin Türkiye'deki temsilcilerinden biri ve Türkiye şampiyonu, dünya şampiyonu.
Onunla bir tanışalım.
Ciro'da.
Ciro'da.
Maşallah.
Neydi, Evrim Hanım mı?
Tebrikler.
Evrim Kırmızıtaş. Çok selamı var sana.
Evrim Hanım, Evrimciğim görüşelim canım benim.
Canım benim oldu değil mi şimdi?
Biraz incinmiş.
Sweetheart.
Senin
Sweetheart. <laughs>
tanımamandan dolayı biraz incinmiş. Onun ben gönlünü aldım.
İncinmiş.
Ben dedim selamını al.
Ben alayım özel. Özel gönlünü almak istiyorum. Bir tanışalım Salih Bey falan, bir kahve içelim.
Tamam. Seve seve. Seve seve.
Kırılan kalbinin mimarı olabilecek misin abi Evrim?
Oğlum oradan aldığından %10 düşürsek Allah bereket versin.
Olur. Olur.
Kız rekortmenmiş.
Aynen.
Amacın kalp değil mi senin?
Aynen.
Bread money. Oğlum ekmeğe gideceğiz değil mi kızım?
Tabii, tabii, tabii.
Buradan
Sen anlaştın mı sinema filmine?
Daha bu
Allah'ım nerelerdeyiz biz?
Tamam, oraları da gezeceğiz. Salih'in zamanına saygı gösterelim.
Odaklanalım Hakan. Ha.
teşekkür ederim.
Tabii biz değil mi abi?
Buradan
Ben ne diyorum, burası kim, neresiyim ben?
<laughs>
Anlat.
sevgili Evrim Kırmızıtaş'a selam olsun.
Selam.
Masadan selam olsun.
Gerçekten Türkiye şampiyonudur. Ciro'da ve dünya şampiyonudur.
Başarılar.
Çok da başarılı bir satıcı.
Maliyeci arkadaşlarımıza duyurulur.
Şimdi <laughs>
Evet. <laughs> Tamam evet. Şaka şaka herhalde.
şampiyon olmak kolay değil. Şampiyon olmak kolay değil.
Şaka şaka diyor ya. Beyanda bulunup şaka şaka diyor.
Şakacı.
Bayağı ya şaka şaka.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şaka değil.
maliyeye sesleniyorum.
Haklı ama şampiyonluk öyle bedava olmuyor.
Şakaymış bir de.
Herhalde.
Ciro ile oluyor.
Ya.
Ciro da resmi rakamdır.
Tebrik ediyoruz hanımefendi.
Şimdi ya hafta sonu Kıbrıs'taydım.
Diyeceksin ki niye iş değil.